Bir ara fazla abarttığını düşündüm ve gerildim açıkçası. Ay onu seviyorum ya. Bol salaş bir elbise.
Siz bence bu tonları seviyorsunuz.
Bence bundan da bir veda turu yapabilir. Bence bir sakıncası yok.
Değil mi? Bir vedalaşın.
Ay ona çok üzülürüm. Gerçekten.
Gerçekten mi? Ay ne giyin de gelin de neye üzüleceksiniz? Biz de bir görelim bu kadar neye üzüleceksiniz acaba?
Onunla da bir vedalaşsın.
Üzülecek bu kadar nesi var bu elbisenin? Hadi görelim üstünüzde.
Ben zaten söyleyeyim, Hande kesin o çekimlere bavulla gidiyor. Bir o tarafa atıyorsa bir de kendi <laughs> bavuluna atıyor diye düşünüyorum ben artık.
Öyle mi yapıyormuş? Ha? Öyle mi yapıyor? Hande bak dedikodu yapıyor bu.
<laughs> Vallahi yapıyorum. <laughs>
Boş ver. Arada bir dedikodu iyi gidiyor.
Deri de ben böyle açık renk sevmiyorum zaten.
Neler oluyor?
Ay ne çabuk geldiniz.
Giyinmesi de kolay.
Hakikaten.
Rahat.
Gelin bakayım.
Modern değil mi yani?
Tabii tabii çok modern. Aynen. Nereden aldınız? Ben de alayım hemen. <laughs> Bir dönün şöyle görelim.
Kilo kapatır, rahat.
Görmek istiyor musunuz eşinizi bu şekilde?
Yani
Ha?
pek bu elbiseyi sevmiyorum. Kendi çok vedalaştığı için biraz zor söylüyorum ama.
Gerçekten mi?
Ha, sevmiyorum.
İyi karar verin.
Atalım.
Atalım. Böyle, eşiniz sizi böyle görmek istemiyor.
Evet.
Biz onu da atmak istiyoruz. Şey bir de bu ceketi üstünüze giyin.
Dolabım bomboş kaldı.
Hemen. Bunu da atmak istiyor çünkü eşiniz. Şöyle ben size tutayım.
Bunlar bir ara çok modaydı. Herkes giyiyordu. Sadece ben değil yani, değil mi?
Bir ara moda ama modası geçmiş herhalde.
<laughs>
Rengi kötü kesinlikle. Deri ceket dediğin siyah olacak, koyu olacak.
Bir de vücuduna tam olmuyor.
Ha?
Bir değişik bir şey var. Ne diyorsunuz ona? Proporsiyon mu diyorsunuz? Vücuda tam oturması, bir şey yapması.
Oo, neler
Yani.
Bu ara çok çalıştım.
öğrenmişsin valla bravo.
Çok çalıştım bu arada.
Bir de proporsiyon falan dedi biliyormuş gibi. Herhalde bu aralar çok kadın programı izliyor.
Geçmişte resim yaptığım için özellikle kadın vücudu konusunda çok fazla resim yaptım. Bu anlamda proporsiyonun ne demek olduğunu çok iyi biliyorum.
Burcu Hanım hazırsanız sizi bekliyoruz.
Hazırım.
Evet, buyurun gelin böyle. Ay biz ne kadar güzel olduk böyle yan yana.
Evet.
Beğendiniz mi bizi böyle?
<laughs> Yılbaşı renkleri.
Beyaz da koyarsak İtalya bayrağı olacak.
<laughs>
Yılbaşı renkleri ne güzel. Hele şükür bir şeyi beğenebildin. Çok mutluyum.
Tamam Onur Bey, var mı daha atmak istediğiniz kıyafet? Bir son kez dolaba şöyle bir göz gezdirin. Aşağıya bakın, yukarıya bakın. Gözünüzden kaçan
Yani evliliğimi de düşünerek, <laughs> bence yeter diyelim. Daha fazla elbise atmadım.
diyorsunuz.
Aynen.
Peki o zaman dolap kapansın.
Gardıropta bir tane doğru düzgün kıyafet kalmadı. Bilmiyorum sonumuz ne olacak. Bakalım beni ne hale getireceksin.
Siz şöyle ucundan tutun. Gelin böyle. Onur Bey'e yardım edelim biz. Onur Bey buyurun siz de.
Onur Bey'e yardım edelim. Hadi bakalım.
Edelim.
Atılmak için seçilen kıyafetler Burcu Hanım ve Hande'nin de yardımıyla çuvalımızı boyluyor.
Şimdi buradan sonraki istikametimiz mağaza efendim. Buyurunuz gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Onur Bey yükleniyor çuvalı ve hep birlikte çuvaldakilerin yerine yenilerini almak için mağazamıza doğru yol alıyoruz.
Böyle bir şey olamaz ya. Palyaçoya çevirdi beni. Şuna bakın, böyle paça var mı yani? Asla giymem böyle bir şey. Hayatta giymem yani. Mümkün değil. Cık cık cık. Ne düşündün acaba bunu seçerken? Allah aşkına bir söyle ya.
Biz evdeki işlerimizi bitirdik. Onur Bey çok güzel attı Burcu Hanım'ın kıyafetlerini ve atılan kıyafetlerinin yerine şimdi yenilerini almaya geldik. Şimdi attığınız kıyafetleri eşiniz için şöyle bir göz atmaya başlayın Onur Bey.
Buradan başlayalım.
Bakalım neler seçeceksiniz. Gerçekten çok merak ediyoruz.
Ben de çok merak ediyorum.
Mesela burada iç açıcı sarılar, çiçekli desenli pantolonlar var.
Oo, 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 oo.
Biraz böyle oldies goldies tadında.
Eyvah.
Güzel.
Yapmayacak bunu değil mi?
Bundan başlayabiliriz.
Korkuyorum.
Mesela bu pantolon.
<laughs> Ben korkuyorum.
Baştan korkutmaya başladınız bizi Onur Bey.
Tamam.
Burcu Hanım, bu tarz bir pantolon giyer misiniz?
Ben hep böyle şeyler giyerim. Benim zevkimi nasıl anlamamış bilmiyorum. Ya tamam, onun zevki de çok önemli ama kesinlikle bir felakete doğru gidiyoruz bence, sürükleniyoruz.
Bak o tuttuğum bluz var ya.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Sen şimdi şu, tamam okey, böyle bir pantolon seçtin. Üzerine şunu seçmenin nedeni bence içinde bu renk var ya.
Evet.
Onu gördün, bununla meç ettin. Yani çok bir fazla böyle kombin yapabilme yeteneğinin olduğunu zannetmiyorum Onur.
Evet.
Haksız mıyım? Haksız mıyım?
Kesinlikle haklısınız.
Şimdi bu yarışmanın
Kesinlikle haklıyım. Şimdi bak ben sana öğreteceğim, birazcık sana etkim olsun. Hiç olmazsa yüzü gülsün Burcu'nun diye.
Hande Hanım evde gardırobun karşısında Onur'un tercih etti diyeyim. Hatta biraz da bozulmadım değil bu duruma.
Buyurun atabilirsiniz.
şirketimize hoş geldiniz Hande Hanım.
Aynen.
<laughs> Mağaza alışverişinde gördü ki Onur'un öyle atıp tuttuğu kadar bir zevki yok. Ve biraz benim tarafıma geldi gibi geliyor.
Yani tamam, sizi yine kırmayayım.
Yani.
Bunu koyalım bunun yanına ama ben bunun kesinlikle üzerinde görmek istiyorum. Her halükarda.
Ya Onur
Bunu ille giydireceksiniz.
Patron olarak bu yarışmanın.
yapma Allah aşkına. Onunla oluyor mu? Baksana.
Tamam, kendi zevkini bir görelim mi? Sen de görmüş ol. 2 senelik evliydiniz değil mi?
Patron benim ya.
Evet.
Bunu da giyiyorlar.
Aynen öyle.
Tamam ama onu da göreceğiz.
Deneyebilir ama bunda kesin
Tamam. Tamam hadi devam et.
ısrarcıyım. Bugün mağazada Burcu seçtiklerimi beğenmemiş olabilir ama daha önce bunlara alışık değildi bu tarz kıyafetler giymeye. Ama ben seçtiklerimden eminim. Zamanla onları seveceğine, alışacağını ve kullanacağına inanıyorum açıkçası. Bunu da ayırıyorum.
Alın alın, evet.
Onur, inanamıyorum sana ya. Bana o dediklerinden sonra seçtiğin elbise o mu?
Ama bunun modeli güzel.
Hani koyu tonlar, hani böyle iç karartıcıydı. O koyu değil mi?
O kadar koyu değil.
Toprak tonu değil mi o?
O kadar koyu değil. Ayrıca bunun hani daha böyle modern bir havası var.
Onur bugün beni çok şaşırttı. Yani gardırobumda bir sürü kıyafetimi attı bu ne biçim renk diye. Hepsi toprak rengi, hepsi koyu renk diye. Ama gitti 2-3 denemeden sonra ilk eline attığı şey toprak rengi bir elbiseydi.
Sizin attığınız elbisenin yerine böyle güzel bir elbise koyuyor toprak renklerinde.
Evet. Evet.
Bunun daha yakışacağını söylüyormuş.
Vallahi beni anlayışla karşılayacaktır. Gardıroptan attığım toprak rengi, koyu renkli kıyafetlerle burada seçtiğim şeyleri birbirine karıştırmamak lazım. İkisi çok farklı şeyler.
Olabilir, değil mi? Toprak renginde atar ama bunun tarzı, stilini beğenmiştir.
Yani ben şeyi fark ediyorum maalesef beylerde. Yani bir tutarsızlık hep var. Gidiyor dolaba işte ben çok renksiz diye atıyorum. Geliyor mağazaya tekrar renksiz şeyler seçiyor. O zaman cıvıl cıvıl bir şeyler seç. Hani
Bence o şey bıkkınlık. Anladın mı? Renkten ziyade o modelden, o üstlük, o kadının o kıyafetinden bıkmış olması. Burada ben öyle anladım.
Burcu Hanım'ın pek hoşuna gitmese de eşi Onur Bey yeni kombinler hazırlamaya son hız devam ediyor.
Şu anda sağlıklı düşünebildiğini hiç zannetmiyorum.
Aldık ondan.
Onu neyle giyeceğim?
Bulacağım ya, sakin ol. Kontrol bende.
Of, eminim kontrol sende. O yüzden sakin olamıyorum. Bu kadar başarısız bir seçim olamaz yani.
Korkacak bir şey yok. Emin ellerdesin.
Sıfır sıfır bir tane doğru düzgün bir şey yok. Finalde bana ne giydirecek gerçekten çok merak ediyorum. Benim için de bir soru işareti.
Günün sonunda çok başarılı bir kıyafet seçeceğim ve finalde de gerçekten herkes gözlerine inanamayacak.
Ay ergen.
Let's rock and roll. Güzel. Bu şey kilimci gibi oldu biraz ama.
Ergen.
Bu bakış
Ergen kotu. Ya tamam insanlar şey giyiyor yırtık ama o renklere bak.
bence Burcu'yu yaşını gösterecek, daha enerjik gösterecek şeyler böyle şeyler.
Saçlarımı da böyle yaparım.
Pantolona bak, kadın orada düşüp bayılacak. Duymuyor musun ne diyor?
aslında şöyle bir şey var. Yaşlı değil Burcu Hanım da 35 yaşında. Yani ergen hani bu kadar boyfriend jean giyemeyecek yaşta değil yani.
Ay hiç değil, kimler giyiyor ayol boyfriend jean'i?
Bence o Madame Rottenmeier'in karakterini şey yapmış o özdeşleşmiş öğretmenim ben, öğretmenim ben diye dolaşıyor.
Kaç yaşında kadınlar giyiyor. Evet, kendini öyle doldurmuş yani, içine öyle alıştırmış o.
Bu jean'i giyemeyecek yaşta değil bence.
Ergen diyor.
Ay, hepimiz ergen olmaya çalışıyoruz zaten. Keşke olabilsek tekrardan.
Bu kemerle birlikte mi olsun?
Yani bir deneyelim bence. Kemeri çıkartabiliriz, koyabiliriz.
Tamam. Bir şey söyleyeceğim. Böyle beğenmiyoruz etmiyoruz ama üstümde çok farklı etkiler yaratabilir bu seçtiklerim. Bu söylediklerimin hepsini de yutabilirim yani.
Aynen öyle. Pişman olabilirsiniz.
İnşallah.
Ben öyle umuyorum.
İnşallah.
Yani Onur bu yarışmaya katılmayı kendi istedi. O zaman bir iddiası olmak zorunda. Ama hiç iddiasına göre bir seçim yaptığını düşünmüyorum. Onur artık bir tane güzel bir şey yani en azından bir tane bul lütfen ya.
Bence boşum yok.
Of, bu kadar kendinden emin nasıl olabiliyorsun? Hayret bir şey. Onur, Onur bırak Allah aşkına bırak ya. Ben böyle pullu payetli bir şey giyer miyim Allah aşkına?
Bakayım.
Pullu payetli. Biraz önceki ev konuşmasında zaten taşlı püştü vardı ya.
Hayır canım, iki tane taşı vardı onun şurada. Şuna bak.
Bak bu daha sakin ama. O kadar şey değil. Böyle siyahın ortasında hafif.
Vallahi çok tutarsızsın.
Burcu Hanım ne oldu?
Efendim biz Onur Bey'le ve Burcu Hanım'la alışverişimizi tamamladık. Memnun muyuz acaba alışverişlerden? Doğru tercihler yapabildik mi? Gün sonunda ve cuma günü finalde bakalım çiftimiz hangi kıyafeti tercih edecekler bilmiyoruz ve merak ediyoruz ama şimdi sırada estetik var. Şimdi hep birlikte buyurun estetiğe gidelim. Bakalım orada neler yapacağız.
Hadi gidelim. Burcu'nun şurada burnunun bu tarafında böyle bir
Hocamıza da çok güveniyorum ama korkmamak da elde değil.
göz altlarına hafif şey mi?
Hadi Burcu Hanım'ı alalım.
Çok merak ediyorum nasıl göründüğünü. Onur'a güvenmekte ben de zorlandım başta.
Şöyle öyle bir of çektiniz ki.
Çiftimizle birlikte estetik için kliniğimize doğru yol alıyoruz.
Biz şimdi Suadiye'ye geldik. Medikal estetik doktorumuz Nihat Dik'le birlikteyiz. Bakalım henüz 2 yıllık evli eşlerimizden Onur Bey, eşi Burcu Hanım için ne gibi estetik kararlar alacak? Onu da anladınız, duydunuz değil mi? Henüz 2 yıllık evliler.
Evet, sevimli cininiz burada.
Buyur.
Dileyin benden ne dilersiniz?
Evet.
Ben şöyle, gel bakalım.
Siz diliyorsunuz, ben yapıyorum yalnız. Ne isterseniz yapacağım.
Şöyle bir bak.
Burcu'nun biraz kaşları seyrek.
Kaşların dolmasını talep ediyoruz. Kaşlar doldu diyelim.
Evet, doluyor şu an.
Bunları bu taraftan yapayım ben. Kaşlarını doldurduk.
Aa, çok güzel.
Başka?
<laughs>
Bir de Burcu'nun şurada burnunun bu tarafında böyle bir hafif
Burnun bu kısmını yaptık ama bu kısmını yaparsak, bu kısmını da tabii işin teknik kısmı o.
şişkinlik var.
Bu kısmını da tamamlamam lazım ki göreceksiniz birazdan 5 dakikada istediğiniz burnu oraya
Hı hı. O kadar çabuk oldu.
Pardon, nasıl?
konduracağız.
5 dakika.
Bunlar ameliyatsız mı olacak hocam?
Ameliyatsız.
Burun da mı?
Burunda. Daha önceden 2 kere ameliyat geçirmişti Burcu Hanım ve burnu hala yamuktu. Bunu düzeltmemi istediler. Düzelteceğime inanıyorlar mıydı, inanmıyorlar mıydı bilmiyorum.
Buralarda benleri var.
Küçük küçük benler var.
Ufak ufak küçük küçük benleri var.
Nokta nokta şunlar.
Şuralarda, buralarda.
Tamam, abrakadabra, onlar da gitti. Bence de dudak yapmak lazım. Çünkü alt dudağa bakarsanız alt dudak gayet güzel ama üst dudak ince. Yani o dudağı şöyle yapsak şahane olur.
Hocamıza da çok güveniyorum ama korkmamak da elde değil. Ah.
Dudak da yaptık. Başka?
Bence yeterli ya.
Emin misiniz? Benim hala gördüğüm şeyler var.
Yani böyle göz altlarına hafif şey mi?
Öyle mi?
Ama değil mi?
Tamam, biri buydu.
Tutturamadım.
Göz altları hafif çökük, göz altlarına çok hafif ışık dolgusu koyalım. Bravo. Başka? Bir tane bir şey daha kaldı. Bakalım bulacak mısınız?
Anladın mı?
Bravo.
İyi bir şeyler biliyorsun, görüyorsun yine.
Alnındaki kırışıklıklarını açıyoruz. Bu kırışıklıkları açarken kaşları da şöyle kenarlardan çok havalı bir şekilde kaldırıyoruz.
35 yaş doğal bir yaş mıdır botoksa başlamak için? Anladığım kadarıyla Nihat Bey botoks yapacak. Alnındaki kırışıklıklardan kurtulmak istiyor.
Eğer çok kırışığı varsa alnında böyle mimik de böyle mimikten dolayı bazılarında çok böyle kırış kırış oluyor o alın çizgileri. Onu düzeltmek için yapar botoks.
Bu bir sanat işi. Arkadaş da sanatçı. Onun için eşini güzel bir resim gibi çizdi. Onur sanki bir resim çizer gibi eşinin neresinde ne eksikler varsa bunları çok iyi biliyordu ve bunları istedi.
Eşin karar alırken Nihat Hocam onaylıyor.
Evet.
Ve teşvik de ediyor, bak daha başka şeyler de var diye. Şu an Nihat Hocam'ın gördüğü her şeyi Onur da gördü.
Aynen öyle. Ben de daha fazlasını görmemiştim. Bu işler bittikten sonra evliliği tazelemek lazım.
Vallahi ikinci balayı falan.
İkinci balayı, ikinci bir yeni bir evlilik, yeniden bir aşk, yeniden bir sevgi diliyorum size.
Sürekli zaten gelinini giymek istiyor.
Evet.
Başka bir dedikodum var. Hatta şimdi aklıma geldi. Alakalı mıdır bilmiyorum ama bir ara bundan 5 sene önce İstanbul'da bir doktor herkese, bütün ünlülere falan dudak yapıyordu. Herkese. O dudakları kolajenle yapıyorum deyip hepsinin içine silikon sıkmış zamanında. Şimdi herkes o dudakları eritmeye çalışıyor. O yüzden estetik cerrahlarına gittikleri zaman çok doğru adresi tercih etmeleri gerekiyor. Şu anda o 5 yıl önce yaptığı yüzlerce kadın şu anda böyle dolaşıyorlar.
Eskiden bizim Nihat yapmaz ama asla silikon zannetmiyorum ya.
Evet, tabii. Nihat Bey.
Peki.
Peki hazır mıyız?
Hazırız, ben hazırım.
Hazırım.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hocanın dediği olur.
Çok merak ediyoruz hocam.
Başlıyoruz.
Burcu'yu size emanet ediyoruz. Biz Onur'la birlikte dışarıda heyecanla bekliyor olacağız. Burcu görüşürüz.
İşlemler botoksa başlıyor. Ardından Burcu Hanım'ın burnundaki şekil bozukluğu ameliyatsız şekilde düzeltiliyor. Son olaraksa yüz askılama, dudak dolgusu ve gözaltı ışık dolgusuyla ben silme işlemleri yapılıyor.
Tiyatrocu olduğundan dolayı diğer botoks rutuşlarımız veya diğer rutuşları çok hafif yapmak durumunda kaldım. Sonuçta mimikleriyle para kazanan bir kadın Burcu Hanım.
Bravo.
Elinize sağlık hocam.
Çok teşekkür ederim gerçekten.
Ellerine sağlık.
Yani biz zaten çok merak ediyorduk. Gelip görmeyi bekliyorduk ama bize de sürpriz olacak demek ki finalde senin değişimin Burcu.
Yok, bundan sonra böyle biten hastalarımızın, biten yarışmacılarımızın hepsini kapatıp vereceğim size.
Öyle mi hocam?
Evet, hepsi kut olacak.
Peki sizin takdirinizdir.
Hep beraber göreceğiz.
Bizi daha çok merak ettirmeye devam edeceksiniz.
Aynen, finalde hep beraber.
Ortaya çıkacak şeyi beğenmesi daha önemli. Hani sonuçta onun yüzü, bedeni. Sonuçtan kendinin memnun olması her şeyden daha önemli.
O zaman işimiz bittiyse ben artık yarışmacımı alacağım.
Bitti.
Daha gidip yapacak çok işimiz var çünkü.
Evet. Kolay gelsin.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Çok doğru kararlar aldığını düşünüp sizin de zaten uygulamanızda hiçbir şüphemiz yok hocam. Tekrar teşekkür ediyoruz.
Tekrar edelim.
Haydi o zaman. Peki o zaman biz değişime devam ediyoruz. Büyük değişim son hızıyla devam ediyor efendim.
Diş en önemsediğim şeylerden biriydi. Gerçekten de problemlerim vardı, bunu biliyordum. Öndeki çürüklerimin, dolgularımın yenilenmesi ve birazcık düzelebilir diye düşünmüştüm ama çok merak ediyorum. Aman tanrım. Eskisini kimseye göstermeyin doktor bey. Bir daha bakmak istiyorum.
Tabii ki tabii. Buyur.
<laughs> Ağzımı herhalde kapalı tutamayacağım.
Burcu Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz?
İyi, gayet iyi, güzel gidiyor. Heyecanlı mısınız? Değişik değişik işler yapıyorsunuz.
Vallahi çok heyecanlıyım.
Farklı yerlere gidiyorsunuz.
<laughs> Ne olacak bilmiyorum ama en çok heyecanlandıranlardan bir tanesi de estetik operasyondan sonra dişler.
Evet. Evet.
Çok önemli çünkü. Gerçekten çünkü insanın gülüşünü sürekli kapatmaya çalışması problemlerden ötürü çok büyük bir sorun.
Doğru, doğru.
İnşallah bugün sizinle halledeceğimizi düşünüyorum.
İnşallah niyetimiz o. Güzel bir noktaya değindiniz. Ne dediniz? Gülüşün insanın sürekli kapatmaya çalışması büyük bir sorun dedi hanımefendi. İncelediğim zaman sizin resminizi çektim az önce. Daha büyük halini beraber inceleyelim istiyorum. Aslında bakacak olursak çok ciddi bir problem yok.
Dişlerin dizilimi biraz problemli. Ancak renginin sarı olması yanında, çürükler olması yanında ufak tefek dokunuşlarla, hatta sizde birkaç saatlik tedaviyle işlem göreceğiz. Yani birkaç saat sonunda niyetimiz sizi daha güvenilir hale, daha güzel güler hale getirmek. Şimdi Burcu Hanım uzun seneler tel taktığından bahsetti. Uzun seneler tel takan bireylerde, tel taktığı dönemlerde eğer kişi bazen kendine iyi bakamayabiliyor, tellerin arasında gıdalar kaçıyor. Gıdalar kaçınca da bu teli çıkartınca çürükler olmuş olabiliyor. Sizde öyle olmuş. Bakın dişlerin yüzeylerinde çürükler var.
Evet. Of, o çok çirkin zaten.
Hoş durmuyor.
<laughs> Herkes görecek şimdi onu.
Burada önemli olan şimdi biraz sonra da görecekler. Problem değil. Gelin aşama aşama başlayalım. Tedavilerimize bakalım. İlk başta diş taşları temizliğiyle başlıyoruz. Diş taşlarının muhakkak ortamdan uzaklaştırılması lazım. Diş taşları bize zarar veriyor. İçinde onlarca bakteri var. Bazı insanlar diş taşlarını temizlettirmek istemiyorlar. Zannediyorlar ki ben diş taşlarımı temizlettirdim, dişlerimin araları açıldı. Öyle bir şey yok. Diş taşları biriktikçe daha da artar. Diş etleri daha da çekilir gibi. O yüzden lütfen temizletin. Diş taşları ortamdan uzaklaştı. Ancak diş eti cebi içerisinde hala bakteriler var. Bu bakteriler kanamaya sebebiyet veriyor. İltihaba sebebiyet veriyor gerektiğinde. O yüzden bakterilerin lazer ile uzaklaştırması lazım. Şimdi beni en çok rahatsız eden ve hanımefendiyi en çok rahatsız eden bir tane diş var şurada. Yüzeyinde çürükler var. Ne dedim? Çürüğünü temizleyip temizledikten sonra yüzeyine bilgisayar destekli bir lamine düşünüyorum. Öncelikle gelin çürüğü temizleyelim bir bakalım hangi diş dokusu nasıl kalacak. Çürük temizlendi. Şimdi mineyi yenilemek lazım. Mineyi tamamen yenileyeceksek, dişin yüzeyinde büyük değişiklik yapacaksak veya gülüş tasarımı yapacaksak lamine kullanmak lazım.
Bu duyduğumuz her ses bir fotoğraf. 3 boyutlu olarak dişin her yerini çekiyor. Şu an amacım üzerindeki lamineyi dizayn etmek. Lamineyi bilgisayar ortamında dizayn edeceğim. Gelin diş beyazlatma yapalım. Dişler beyazlatılırken ben de lamineyi hazırlayayım. Şu anda Burcu Hanım'ın diş beyazlatma seansı devam ediyor. Burada yapılan işlem şu: dişin üzerine beyazlatıcı ajan uygulanıyor.